Şimdi Samsunspor gibi büyük bir camia, 2 senedir şampiyonluğu bekleyen bir camiaya ben Afrika'dan tecrübesiz, genç ama potansiyelli oyuncu getirdiğimde bu demek oluyor ki ya da atıyorum genç oyuncular herhangi bir yerden getirip takıma doldurduğumda, koyduğumda işte ya potansiyeli biz bunları satalım, geliştirelim dediğimizde biz kendi hedefimizden sapmış oluruz. Niye? Çünkü bu süreç isteyen, zaman isteyen bir olay. Scouting ve genç oyuncularla alakalı. Ama bizim hem taraftar olarak hem cami olarak, şehir olarak artık sabrımızın olmadığının bilincindeydik biz. Biz ne yaptık? Dedik ki bu sene kadro planlaması yapalım, kadro mühendisi yapalım. Bu ligi bilen oyuncularla çok fazla uzağa gitmeden bu böyle bir takım kuralım. Yani buradaki kurmamızın amacı bu takımı kesinlikle şampiyonluğu istememiz. Ama ilerleyen dönemlerde tabii bu bizim hedefimiz de zaten Süper Lig'e çıktığımızda inşallah bu söylediğimiz şeyleri, projeleri daha fazla aktif hale getireceğiz. Daha fazla yapmaya çalışacağız. Ama şu dönemde kesinlikle iki seçeneğimiz vardı. Şampiyon mu olmak istiyoruz yoksa genç oyuncu getirip yıldız yapıp ya da atıyorum onların gelişimini bekleyeceğiz. Şehirde böyle bir zamanın ve nasıl söyleyeyim hani bekleme süresinin olmadığını bildiğim için mecburen şampiyonluğa kadro kurduk ve bu yolda ilerliyoruz. Ama bunu kurarken de Türkiye içindeki genç kardeşlerimizi de getirdik. Şener Kaya'yı getirdik. Konyaspor'dan aldık. Onlar sözleşme uzatmak istemelerine rağmen, Süper Lig'den takımlar istemelerine rağmen genç bir milli bir kardeşimizi hemen kadromuza dahil ettik. Erken davranarak scout arkadaşlarımızın, Cafer hocamızın sayesinde Yusuf Ensar Poyrazlı'yı getirdik Elazığ Spor'dan, Hacettepe'den Sarp Ekinci kardeşimizi getirdik. Yani bunlar hep büyük takımların radarında olan, Süper Lig takımlarının radarında olan oyunculardı ama biz hepsinde erken davranıp bu kardeşlerimizin yetiştirmelerini öderek takıma kazandırdık. Yani yapmadık değil, scouting de yaptık ama Afrika'dan ya da Avrupa'dan yapmadık.
Anladım. Şimdi